Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle muhteşem bir kete tarifi hazırladım ki midenize inmeden ağzınızda eriyecek inanılmaz lezzetli bir kete tarifi hazırladım. Yapılışı çok kolay, herkes kolaylıkla yapabilir. Hemen hamurunuzu yapın, atın buzdolabına, ertesi gün hazırlayın veya aynı gün içerisinde yapıp piştikten sonra derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu güzel tarifimizin yapımına başlayalım. Ketemizin hamuru için bir su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı kadar yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı sirke, sirke yoksa limon suyu da kullanabilirsiniz. bir buçuk tatlı kaşığı kadar instant maya, bir adet yumurtanın akını ilave edip güzelce çırpıyorum. Bu arada yumurtanın sarısını üzerine sürmek için bir kenarda bekletiyorum. Üzerine ortalama dört dört buçuk su bardağı kadar un kullandım ama un miktarı herkeste farklılık gösterir. Bu yüzden lütfen azar azar ilave edin. Önce spatula ile toparladım. Daha sonra elimle yoğurma işlemine devam ettim. Tabii ki ihtiyaç durumuna göre de azar azar un kullandım. Olabildiğince yumuşak, çok hafif ele yapışan yumuşak bir hamur yoğurdum. Kullandığınız kase küçükse masanın üstünde de yoğurma işlemine devam edebilirsiniz. Hamurumu çok güzel yoğurduktan sonra üzerine streç film ve temiz bir bez ile kapatıp iki misli kabarana kadar dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada içini hazırlamaya başlayalım. Bu defa içini biraz bol hazırlamak istedim. iki buçuk su bardağı kadar un, yarım su bardağından biraz daha az sıvı yağ ilave edip unun rengi hafif sararana kadar kavuruyorum. Üzerine üç yemek kaşığı kadar toz şeker ilave edip güzelce karıştırıyorum. Bu arada eğer isterseniz, yani tuzlu yapmak isterseniz şeker yerine çok az, böyle bir çay kaşığı kadar tuz, hatta daha az tuz ilave edebilirsiniz. Çünkü tuz tadı genelde daha yoğun hissedilir. Ben şekerli sevdiğim için bu defa şeker kullandım. Hazırladığım içi bir kenarda soğumaya bırakıyorum. Ara katlar için elli yetmiş beş gram arası tereyağını erittim. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağını ilave edip güzelce karıştırdım. Hamurumu ortalama bir bir buçuk saate yakın dinlendirdim. Olduğunun iki misli kabardı. Havasını aldıktan sonra masanın üzerine hafif unluyorum. Hamuru masaya aldıktan sonra biraz elimle toparlayıp dört eşit bezeye bölüyorum.
Bezelerin hepsini hazırladıktan sonra eğer vaktiniz varsa beş on dakika üzerini kapatıp dinlendirin. Ama benim vaktim çok olmadığından bezelerin hepsini hazırladıktan sonra ilk yaptığım bezeden başlayarak açma işlemine başladım. Masanın üzerini yine çok hafif unluyorum. Tabi bu kısımlarda gereğinden fazla un kullanmayın. Sadece yapışmasını engellemek adına birazcık un serpiştirmeniz yeterli olacaktır. Önce elimle, daha sonra merdane ile servis tabağından bir tık daha büyük olacak şekilde açıyorum. Bu kısımdan sonrasını birazcık daha hızlandırarak göstereyim ki izlerken sıkılmayın. İlk bezemi açtıktan sonra üzerine eritmiş olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımını gezdiriyorum. Bir fırça yardımıyla sürerseniz işiniz daha da kolaylaşacaktır. Yağını sürdükten sonra hazırlamış olduğumuz iç helvasından üzerine alalım. Elimle güzelce düzelttikten sonra diğer kalan üç bezeyi de aynı şekilde açıyorum. Her videomda olduğu gibi tarifimi bu kısma kadar izlediyseniz fikirlerinizi, görüşlerinizi yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için, kanalım için gerçekten çok önemli. Hem kanalıma vermiş olduğunuz değeri gösteriyor hem de o güzel yorumlarınızı okudukça çok mutlu oluyorum. Bu videoyu izlediğiniz halde kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Zil işaretine basarsanız da paylaştığım tarifler anında size bildirim olarak gelecektir. Bu sayede herkesten önce tariflerimi izlemiş olacaksınız. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Herhangi bir ücret yok. Yani kısacası bedava ve sadece YouTube'dan değil, Facebook'tan, Instagram'dan, hatta TikTok'tan bile hayalimdeki yemekler olarak takip alabilirsiniz. Bir yandan konuşurken diğer yandan ketelerimin neredeyse çoğunu bitirdim. Üçüncü katını da yerleştirdim. Her katını üst üste gelecek şekilde aldıktan sonra mutlaka üzerine tereyağı sıvı yağ karışımını, kalan iç helvasını da üzerine sürdükten sonra en son kalan yufkayı üzerine kapatıyorum. Yufkanın üzerine sadece tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyoruz. İç malzemesinin hepsini zaten üçüncü katta bitirmiş olmamız gerekiyor. Üzerine yağını sürdükten sonra şöyle ortalama bir beş dakika kadar bekledim. Bu sayede yağını güzelce içerisine çekti. Elimle hiç merdane veya oklava kullanmadan büyük boy fırın tepsisinden biraz daha büyük olacak şekilde açtım. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir şekilde açılıyor ve inanın sizi hiç yormuyor bu aşamada. Hamuru çok aşırı inceltmeden açtım. Daha sonra uç kısmından başlayarak rulo yapıyorum. Bu kısımda hafif yırtılmalar olabilir ama hiç sıkıntı değil. Hamuru rulo yaptıktan sonra iki üç parmak genişliğinde kesiyorum. Ketelerinizin boyutunu biraz daha büyük yapmak isterseniz o zaman biraz daha büyük kesebilirsiniz.
Kesmiş olduğum parçaları üst kısmından hafifçe elimle açıyorum ve bir kenarda beklemeye bırakıyorum. Hepsini tamamen açtıktan sonra ufak bir katlama işlemi yapacağız. Kesmiş olduğum parçaların hepsini açtıktan sonra ilk yapmış olduğum parçadan başlayarak tekrar elimle biraz açıyorum. Elimle düzelttikten sonra her iki uç kısmını ortada birleştirip kapatıyorum ve şeklimiz tamamdır. Ketelerin hepsini hazırladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine aralıklı olarak yerleştiriyorum. Üzerine temiz bir bez kapatıp ortalama yarım saat, vaktiniz varsa kırk beş dakika kadar dinlenmeye bırakabilirsiniz. Ben ortalama kırk dakika kadar dinlendirdim. Üzerindeki örtüyü alıyorum. Önceden ayırmış olduğum yumurtanın sarısını güzelce çırpıp üzerine sürüyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında alt üst ayarda fansız olarak, yani turbosuz olarak pişirmeye gönderiyorum. Bazı takipçilerimiz diyor ki bizim fırınımız fanlı olarak çalışıyor. Fansız ayarı yok maalesef. Hiç sıkıntı değil. Fanlı ayarda da pişirebilirsiniz. Ama genelde ben hamur işlerini çoğunlukla fansız ayarda pişiriyorum. Benim fırınımda ortalama yirmi dakika gibi bir sürede çok güzel piştiler. Hem tabanı hem de üzeri güzelce kızardı. Şimdi sizlere tabii ne kadar güzel olduğunu yakından göstereceğim. Bu arada kenar kısımları açıkta olduğu için böyle pofuduk pofuduk olmuyor ama size böyle bir lezzeti inanın anlatamam. İnanılmaz lezzetli. Ağızda böyle kendiliğinden eriyor. Zaten yapınca ne kadar güzel olduğunu görünce bana hak vereceksiniz.
Çok aşırı yumuşak. Bakın böyle dokunduğumda bile hemen katları belirginleşiyor. İçi şu an çok sıcak ama yine de tabii ki göstermek istiyorum. Bütün katları tek tek sayılıyor ve böyle pamuk pamuk bildiğiniz. Ketelerinizi yaptınız diyelim. Ölçüsü size fazla geldi. O zaman bir kısmını derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Hiçbir sorun olmuyor. İstediğiniz zaman çıkartın, aynı tazelikte kalıyor. Sadece dikkat edin üzerine herhangi bir şey gelmesin. Çünkü o kadar hassaslar ki bakın elimle dokun-, dokunduğumda bile parçalanmasına sebep oluyor. Bütün katların arasında iç kullandığımız için ayrı bir lezzet vermişti. Tabii güzelce yayıldığı için içi çok belli etmiyor ama bütün lezzetini en ince noktasına kadar hissedebiliyorsunuz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.